Arkadaşım Cik Cik. Sıcak bir yaz günüydü. Mehmet dışarıda oyunlar oynadı. Susadı, acıktı ve eve geldi. Annesi hoş geldin dedi. Haydi banyoya git de elini yıka. Mehmet musluğu açtı. Hızlıca ellerini yıkadı. O sırada banyodan incecik bir ses şarkı söylemeye başladı. Uzun uzun yıka. Mehmet etrafına baktı ama kimseyi görmedi. Babası onu çağırınca bu güzel sesin nereden geldiğini anlayamadan banyodan çıktı. Akşama doğru yemek hazır olunca Mehmet elini yıkamak için tekrar banyoya gitti. Bu sefer sabunlamadan ellerini yıkayıp musluğu kapattı. O sırada yine o ince cik cik sesi duydu. Sabunu alıyorum, elimi yıkıyorum. Mehmet etrafına baktı ama yine kimseyi görmedi. Sesin sahibini merak etse de çok acıktığı için banyodan çıktı.
Yemekte Mehmet o gün parkta gördüğü kıtır kıtır fındık yiyen sincapın taklidini yaptı. Hepsi çok güldüler. Zeynep anneciğim, yarın ben de abimle anneleri tabii ki dedi.
Ağabeyimle ne yapacakmış?
Dur anne, şurayı okumadım mı?
Bir yere atladın. Ha.
Okumadım mı?
Ağabeyimle.
Parka gidebilirmiş miyim?
Parka gidebilir miyim?
Şu işaret ne anne?
Soru işareti anneciğim de öyle yapmışlar.
He. Diye sordu. Anneleri tabii ki dedi. Kahvaltıdan sonra birlikte gidebilirsiniz.
Gidebilirsiniz.
Onlar güzel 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 sohbet ederken Mehmet banyoda duyduğu sesi kısa bir süreliğine de olsa unuttu. Mehmet yemekten sonra banyoya gitti, musluğu açtı, eline biraz sabun alıp köpük köpürttü. Bu sefer parmaklarının arasını avuçlarının için bir ses duydu. Mehmet şarkı söyleye kim Diye sordu. O sırada tatlı mı tatlı minik minik bir civciv ortaya çıktı
Ay, konuşan civciv miymiş?
ve şarkı söylemeye başladı. Merhaba, ben Cikcik. Şarkılarla konuşur, oyunlar oynamayı severim.
Civcivler.
Civcivler diyarının müzisyeniyim. Seninle arkadaş olmaya geldim. Mehmet bu işe hem çok şaşırmıştı hem de çok sevinmişti. Mehmet bu harika civcivler diyarı nasıl bir yer anlatsana deyince birlikte Mehmet'in odasına gittiler. Cik cik şarkı söyleyerek civcivler diyarını anlatmaya başladı. Civcivler diyarında civciv arkadaşlar var. Köpükten bulutlar, eğlenceli oyunlar, civcivler da diyarı Her şeyin bir de şarkısı var. Mehmet meraklanmıştı. Her şeyin mi bir şarkısı var diye sordu. Cik Cik evet dedi. İstersen yarın el yıkama şarkısını birlikte söyleyelim. Mehmet bu fikre bayılmıştı. Ertesi günü merakla beklemeye başladı. Sabah Zeynep heyecanla Mehmet'in yanına geldi. Haydi parka gidelim dedi. Cik Cik'i görünce hey o civcivim adı Cik Cik, yeni arkadaşımız dedi. Mehmet çok güzel şarkılar söylüyor ve bir sürü
Oyun.
Oyun biliyor. Zeynep sevinçle ellerini çırptı. Hep birlikte parka gittiler. Parkta kaydıraktan Kaydıraktan kaydılar. Salıncakta sallandılar. Cik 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 havada uçarak şarkılar söyleyerek onlara bildiği oyunları öğretti. Müzikle, oyunla oynamak hepsinin o kadar hoşuna gitti ki eve döndüklerinde Cik Cik Mehmet ve Zeynep Ela Zeynep'e el yıkama şarkısını öğretti. Hep birlikte şarkıyı söyleyip güle oynaya ellerini yıkandılar. El yıkama şarkısı yemeklerden önce, tuvaletten sonra, hayvanları sevince, evimize gelince ellerimi yıkarım, hastalığı kovarım. Sağlıklı olunca bol bol oynarım. Ellerimin üstünü, parmak aralarını, avuçların içini sabunla köpürtürüm. Ellerimi yıkarım. Hastalığı kovarım. Sağlıklı olunca bol bol oynarım.
Oyun oynarım.
Artık Cikcik'in gitme zamanı gelmişti. Cikcik çocuklara söylemeye başladı. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Diğer çocuklar beni bekler. El yıkama şarkısını birlikte söyleyip ellerimizi güzel güzelce yıkayacağız. Mis gibi tertemiz olup hastalıklardan korunacağız. Ki kim bilir, belki de Cikcik oyunlar oynamak, şarkılar söylemek için sizin evinize doğru yoldadır.
Yola. Aa, belki de bizim evimize doğru yoldadır. Kim bilir?
Ne dersiniz çocuklar?
Ne dersin? Olabilir mi?
Bu burada bitti mi anne?
Evet. Aferin sana.
Bu bitti burada. Dur, durdurayım.
Çay için.